Zevê derevê her du qert مخصی ser du arîze çawa dibîne zevê rêya bidin. Rê çawa dikim. Ev hêla eksiyê her du eksî tek e, e, yek qablî gire hûn e, hevdûr bağlamış bikin. Yani ev her du qertê çîkeyê ê monitörê min de xism gola bêzî sorna wan her du jî xerab bûye, her du jî xerabeyê. Panel nayê yani. Sabahı panel nayê, pa, e, görüntü nayê. Mesela görüntü tê ve nave car jî e, resetê davêj. Mesela dijixule dikeve faaliyetê ondan sonra car jî ji faaliyetê derdikeve. Li her du hêla jî zê çawa binêre ewilî di di vêya de rê bike. Va çi? Va va regülatör veya jî regülatör veya jî regülatör veya jî regülatör veya jî regülatör. Me ji ewilî regülatöra regülatöra bipeyve. Saat saeta wê ser diyot qademeyî ser e, ser qisa devreyî mîda bipeyve. Artıya girişê donzdeh hezar. Yek û du sed û sî kilo ohm. Kilo ohmek û du sed û heftê û neh ohm. Veya giriş, giriş artı artı têkeve hundirê wê. Artı, e, artı çıkış, artı çıkış abi hepsi artı çıkış hepsi de. E, şahse zaten şahseyi veya e, artı çıkış veya jî e, art, artı çıkışı veya yekı veya artı çıkış bin sed û sî û neh veya jî giriş donzdeh hezar. Tamam. Veya ver kir donzdeh hezar. Veya artı giriş Panzdeh hezar yani e, hezar kilo ohm ku pênc sed ohm. Yek kilo ohm û pênc sed ohm yani yek nokta pênc sed ohm. Kilo kilo ohm ku pênc sed pênc sed ohm dike. Artı giriş bu. Artı çıkış pênc sed. Zaten şase eksi eksi veya karşınadı. Tekrar artı giriş. Bunlar tekrar artı giriş. Babam hata veya dit. Veya dibine artı giriş bin sed û sî û neh. Artı giriş e, artı giriş ve bin sed û sî û heşt. Yani veya o veya teması hevdû bûyî. Derê wan düşmüş bûyî. Ki me sorunê veya dît. Mere bi vî hawî dibîne. Arîzê. Yani artı e, artı çıkış artı çıkışı veya Gari berê propê veya jê veke bide ser vê dirê. Me ji veya re got çi? Çıkış artı çıkış bin sed û sî û heşt bin sed û sî û neh. Ê vê dirê jî artı çıkış bin sed û sî û heşt. Vira û vira temasî hev dû. Tê işlemciye işlemci var bin sed û sî û heşt. Me got bin sed û sî û heşt vê dirê de bin sed û sî û heşt. Bin sed û sî û heşt. Bin sed û sî û heşt. Ez vê dirê çi? Ez vê dirê bin sed û sî û heşt, bin sed û sî û neh, bin sed û çil aynı. Çi? Çar sed û heftê û yek. Artı çıkışa artı çıkışa ikinci regülatör. Çar sed û heftê û yek. Yani e, artı çıkışa veya sinyalek deri ser işlemciyi artı çıkışa regülatöre duda sinyal ser işlemciyi. Ki vedre de omajek bitmiş bu. Vedre magoçu artı çıkış. Artı çıkış donz hezar. Yani kilo ohmek o düsü si ohm. Artı çıkış artı çıkışa veya evet aynı don yaku o düstü kilo ohmek o düstü hafte düstü hafte o düstü hafte düstü heşte ohm veya veya yek giriş girişe van yek. Peki girişe veya mesela girişe veya kilo ohmek o çarsu heşte heşte çarsu si ne çarsu si ne ohmadık.
Peki regülatöra duda biner ket.